Efendim herkese G T A beş yarışlarından merhabalar. Bugün kalabalığız. altı yedi kişiyiz efendim. İnşallah güzel bir yarış olacak.
Oha! <laughs> Bu ne lan?
Ama öncelikle bir şey diyeceğim.
Şuna bak.
Sinan sen düzelttin mi o hatayı?
Yok.
Tamam bir dakika başlamayın.
Ota ne?
Başlamayın. Ee, Sinan W A S D basınca Windows komutları çalışıyormuş da onu bir düzeltebilir.
Abi. Aynen.
<laughs> Anladım.
Ee, görev yöneticisini bir başlat.
O zaman bir dakika. Arkada Sinan'a bir yardımcı olalım bu konu hakkında. Arkadaşlar yardımcı olabilir miyiz Sinan'a?
Vurdurun vurdurun.
Çevirelim bir etrafını.
Sinan'a bir yardımcı <laughs> olalım.
Oğlum yavaş yavaş yavaş.
Hadi yardımcı olalım.
Hadi birinci
<laughs> Lan dur dur,
El bana ne?
olacağız.
bana değil bana değil bana değil bana değil.
Olan Semih oluyor.
<laughs>
<laughs>
Lan ben gittim. Ya.
Dur oğlum ben değil ya.
Şu öndeki çakal kim lan? <laughs> Gidiyor.
Bir dakika, Sinan düzeldi mi?
Aa bırak o bırak vur vur vur. Vur. Onu da onu da onu da.
Düzeltmeye çalışıyorum şu an.
Tamam bekleyelim bir dakika.
Aynen yardımcı olalım.
Yardımcı olalım.
Çok iyi niyetli insanlarız hepimiz.
Ee,
Tamam yavaş.
Benim araba bozuldu.
neyden nasıl düzeliyordu lan o?
Arabam bozuldu.
C T R L T T yapıyorsun, görev yöneticisi geliyor. Onu bir kere açıyorsun, kapatıyorsun, sonra düzeliyordu komutlar.
Bir dene bakalım, olmadı Sinan.
Güzeldi.
Oğlum boğulacağım lan.
Tamam düzeldi. Bir dakika yan yana
Allah falan. Heh, tamam.
Kolaydı.
geçebilir miyiz?
Lan gelemiyorum ki.
<laughs> Gelin buraya.
Ara öldüm lan.
Şş, öndekiler. Geri gelin lan. Gel gel gel, dizil buraya, sıralanın.
Lan
Gulu gulu.
Aç aç arayı aç.
Ölüyorum.
Tamam çarpmayın. Finish çizgisine gelsin herkes lütfen.
Lan yine boğulacağım, dur. Sudan çıkamıyorum.
Heh, gel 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 gel. Burak <laughs> Burak ne yapıyorsun lan? <laughs> Gel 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 gel.
Araba.
Gir araya.
Lan yine bo- <laughs> boğuldum.
<laughs> Ya Cemal yeter ama ha.
Lan ben ne yapayım? Dur.
Tamam Cevher bizi beklesin orada o zaman.
Hayır hayır öyle olmaz. Yo yo yo.
Şimdi çekildi çekildi, dur, su çekildi. Açılın, gelmeden su gelmeden bir dakika.
Heh, gel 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 gel.
Geliyorum ben. Hayır hayır, su git su git su git. Tamam ben okeyim.
Bende su yok ama hayırlısı. Evet.
Yavaş yavaş.
Hazır mıyız efendim?
Evet.
Hazırız.
O zaman bak başla deyince tamam mı? üç, iki, bir, başla. Bana değil, bana değil, bana başlamayacaksın.
Bana...
E,
<laughs>
Lan.
Allah, bu ne lan?
Ne oldu lan öldüm.
Onur bu sona... Onur araba bozuldu. Araba bozuldu değil mi?
<laughs>
Evet.
Ha, bana da aynı şey oldu.
Ne oluyor oğlum? Ön kaldırıyorsunuz bende.
Oğlum okyanustan dolayı. Oha! O, lan kırmızı şortlu yavaş.
Yavaş yavaş. Oğlum yavaş.
Hayır, hayır, checkpoint.
Ne oluyor lan?
Oo.
Akü bitti.
O
Allah cezanı vermesin.
Tamam.
<laughs> O kim vuruyor?
oluyor. Lan lan oğlum. Yine aynı yere düştüm ya.
Bana, bana kim vurdu lan?
Sinan ne güzel gidiyorsun sen öyle.
Bana dokunmayın. Yok abi öyle deme.
Hayır, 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 hayır.
Düşerim.
Allah belanı vermesin.
Çekil, çekil, çekil.
Abi düşüyorum.
Lan oğlum niye bu kadar
Ya.
<laughs>
Düştüm.
hızlı gidiyor bu?
Düşmedim.
<laughs> Sakin.
Ulan Enes.
Şifre mi yazdınız? Ne yaptınız? Vur vur vur.
Oğlum
Allah.
Semih'e vur.
okyanusun ortasında ön kaldırarak gidiyoruz.
Semih'e vur.
Ne şifresi?
Semih'e vur. Lan Semih.
Hop, hadi bakalım Enes.
Koltuğa düştüm ama.
Aa düştüm.
Hadi bakalım.
Hayır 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 hayır.
Düştüm ulan. Bir dakika, sırayla geçebilir miyiz arkadaşlar?
Beter ol.
Burak git, Burak
Olmaz.
Tabii ki tabii ki.
Ben, ben kaldım, ben kaldım lan, dur oğlum.
git, Burak git, Burak git, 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 git.
Ne yaşıyorsunuz lan?
<laughs> Ya Onur.
Allah belanı!
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Dur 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 dur.
Hayır. Sonda düştüm.
Onur,
Ah be.
Saçmalık.
Onur, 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 Onur.
Checkpoint'in olduğu yere bak, bu ne?
<laughs> Bir dakika.
O ne oğlum? Bu
Bay bay.
Lan
nasıl bir su?
Açın ulan.
dur dur. Oha.
Durun.
<laughs> Ya Cemal.
Yavaş yavaş durun, gelmeyin.
Dur dur.
Bırak çekil. <laughs>
Hayır.
Lan! Ya hayır Allah seni kah- Aa güle güle.
Tamam, bir dakika. Dur, farkla gidelim.
Oğlum Buran iki kere üstüne çıktı bir şey demedi.
Hamza git, Hamza git.
Sen niye bana konuşuyorsun?
Git Hamza.
Abi benim akü bitti. Benim akü bitti. Sen git abi.
Tamam, o zaman Burak sen git.
Sinan çakal çakal ilerliyor.
Hayır hayır hayır. Hah tamam.
Tamam.
Ee,
Oğlum yavaş.
Gi- gidiyorum.
bekliyorum ki.
Oğlum bu gereğinden hızlı bu araba.
Hamza tamam sen git.
Ne yapayım, gideyim mi?
Burak gittim mi? Gidemedim lan.
Yok, gideyim.
Sinan orada checkpoint. Aa orada mıymış?
Var var aynen.
Hayır hayır.
Allah belasını versin onu ya.
Ben checkpoint'i almadan ölürsem burada var ya katil olurum.
Bir dakika lan.
Abi ben spawn oluyorum, ölüyorum.
Oğlum ben ta ikinci boruda düştüm. Oraya kadar geldim.
<laughs>
Bakın buralarda düşmemeye çalışın, sıkıntılı bir yer.
Geç Burak çabuk. Suda batmayalım.
Eyvah.
Tamam.
Oo.
Güzelsin Burak.
Arkada biri hayvan gibi gelmezse düşülmez burada.
Bu arada önde geçen arkadaşlar bir noktada, düz bir noktada beklesinler de bizi.
Kesinlikle düz bir noktada bekleyeceğiz. Şöyle.
Lan oğlum bu checkpoint'i hala alamadım.
Hadi Burak.
Gel gel. Burada checkpoint var, gel.
Bak o kadar yol geldim. Nerede o?
Merhaba abi.
Neresi o? Aa, oğlum az daha ileri gidiyordum.
Gel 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 gel. Hoş geldin.
Göstermedim. Yapma yapma.
Hoş
Yar
Hayır hayır.
geldin.
yüreğime.
Hadi.
Semih ya Cevher yapma.
<laughs> Cemal ne yapıyorsun oğlum adama?
Yapma yapma. Hayır.
Geç. Hadi diğerlerini yapacağız ama haydi.
Koyardım vallahi billahi video video demezdim.
Hadi gelin. Dönün dönün.
Eh, eh.
Haydi.
<laughs> Aha.
Kim kaldı geride? Gelemeyen var mı?
Oo Onur Bey hoş geldiniz.
Arkanız.
<laughs>
<laughs>
Hamza geliyor, tamam.
<laughs>
Tamam tamam hadi. Burayı söv çok bir sövülür yani bunu yapan, boş ver. Herkes uca kadar getirelim ama atmayalım.
Çok buraya kadar gelmiş. <laughs> Bir korkuyu yaşatalım.
Bence herkes bir şöyle bir dur.
Evet o korkuyu bir yaşasınlar.
Aa, Semih de Burak gidiyor yan yana. Çok
Nereden
Onur yavaş.
etkilemiyorum.
gideceğiz lan? <laughs>
Yuvarlaktan dönün yukarıya doğru.
Allah düştü.
Gel gel Burak gel.
Onur oha. Ha, neyse checkpoint'i alın.
Hadi hadi.
Geliyor. Geliyor, hazırlanın.
Soldan soldan oradan değil oradan değil soldan.
Semih buraya buraya.
Ha. Lan geri kayıyor.
Semih geliyor.
Hayır.
Burak geldi. Burak geldi. Allah.
Burak geldi. Burak'ı vurun vurun Burak'ı düşürün.
Tamam. Semih geldi.
Hayır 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 hayır.
Hamza geldi.
Lan Semih aldı hemen.
Hayır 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 gelmeyin gelmeyin gelmeyin.
Tamam.
Lan vuramadım Semih'e.
Bence gayet güzel gidiyoruz.
<laughs> Tamam. Herkes geldi mi ki?
Lan oradan değil oradan değil oğlum.
Allah.
Lan Semih'e.
<laughs>
Bana vurdu ya.
Allah belasını versin böyle checkpoint sisteminin.
Ne güzel durmuşum.
Oha oradan oraya nasıl uç... Neyse tamam yaparız. Hah yavaş.
Ya.
Allah Enes.
Allah.
Sanırım en uca kadar uçup şöyle... Allah!
Yemedi be.
Geçtim. Çok gittim. Geçtim ama. Ha.
Beni tut! Heh, tamam. Hayır!
Hamza.
Hayır. Heh.
<laughs>
Ha.
Hayır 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 ters durma ters durma ters durma lütfen.
Hadi şerefsizlik vakti. Kim geliyor orada?
Ben nereye gidiyorum ya?
Ay, <laughs> Hamza'nın arkaya doğru getiriyor.
Aa ben
Lan dur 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 dur.
Semih! Hadi!
Oğlum bak hayatını kaydırırım.
Hadi!
Bak birader.
Tamam hazırlanın.
Semih'e de vurmayan ne bileyim.
Onur senle ben kaldık oğlum.
Bırak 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 bırak.
Hayır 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 dur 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 dur.
Bay bay.
Herkes satıyor şerefsizlere bak.
<laughs>
Arkadakileri bekliyordum ben de.
Burak bana hainlik yaptı.
Oğlum siz nasıl kalesiniz lan?
Yandan vurdu.
Nereye gidiyorsun lan? Finish'e mi gidiyorsun?
Bak bak.
Finish mi var lan?
Transit geçişe bak.
Hamza fazla hızlı gitmeyeceğiz Hamza.
Ha buradan mı?
Oha.
Ben yere düştüm.
<laughs>
Merhaba abi.
Lan gitme gitme gitme.
Gidiyor ben de.
Oğlum ben çok gidiyorum ya.
Çok iyisin.
Yavaş geliyorum.
Çok iyisin.
Hala çık çık bait yalnız.
Çok iyisin. <laughs>
Checkpoint almayan var.
Psikolojik desteğim ben. Hadi yaparsın.
Ya geri zekalı.
Helal.
Sen checkpoint almışsın ya bakıyorsun.
Sen bana yaptın.
Hayır.
Ben seni aşağı mı düşürdüm?
Bırak. Yardım edeyim mi?
Hamza geçemedim. Aa Cevahir merhaba. Ne haber?
Merhaba. Ne haber?
Dur.
İyilik, sağ ol. Teşekkürler.
Ben burada tutuyorum sizi.
Beni bir tutsanıza.
Iı, tutturamadık be.
Allah razı olsun.
Kötü oldu o ya.
Artık Semih hadi tuttur artık şu köşeden.
Geç oradan.
Oğlum ileriye gidenler var bu arada. Ne oluyor orada? Bir dakika. Hop hop hop.
Birileri bitiriyor map'i.
Ben
Oo, Burak'la Sinan
Yürü yürü yürü
Onur'u bekliyorum.
çakallık yapıyor.
bırak yürü.
Tamam.
Bırak yürü
Heh,
Ulan Semih seni
geliyorlar yürü.
geldim.
Bekle bekle bekle.
tutayım derken ben düştüm.
Siz ne yapıyorsunuz lan burada? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Allah böyle yerin belasını versin.
Kaç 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 kaç.
Ne?
Onur aslansın yaparsın. Ben bekliyorum.
Devam devam.
Hadi hadi birader hadi. Hadi.
He hadi hadi.
Hamza geçti Hamza.
Gel gel bekliyorum ben.
Hızlanın hızlanın.
Enes hoş geldin, merhaba. Teşekkürler.
Cevher gelme. Çok tehlikeli.
Allah bu ne lan?
Enes bana yapıştıracağım bir tane. He tamam.
Hamza bay bay.
Lan oğlum ben geçemedim.
Bakayım.
Nereye yapıştıracağım?
Gerek kalmadı.
Dur Cevher.
Onur ben gidiyorum.
He he
Cevher dur. Dur
Yapamıyorum.
hadi he he.
dur dur dur.
Vur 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 vur.
Allah belanı vermesin.
Son oldu şerefsiz, gördünüz mü?
Lan dur dur dur.
Ben dedim ya sen oldun.
<laughs>
Lan lan yükseliyor.
<laughs> Yükseliyorum.
Yardımcı olayım mı?
O ne lan?
Bu ne? Semih.
He.
Kapılar var.
Semih.
He.
Geçiyorum.
Semih.
Geçemiyorum.
He.
Sinan dur
Hızlandıralım seni.
Hayır hayır.
yardımcı olayım sana.
Semih'i hızlandırıyoruz.
Hop eyvallah.
Hadi Sinan hadi geç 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 geç.
Semih. Hızlan.
Sinan oha. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Bir gir çık oldu.
Daha geçemiyorum.
Hamza.
Hadi Sinan.
Abi dur dur.
Hadi. <laughs>
<laughs>
Ne?
Allah tek tek olmadan geçmiyor.
Hadi geç.
Hamza.
Oğlum kim aşağı gitti?
Hadi bırak hadi bas bırak hadi.
Onur sakin.
Merhaba merhaba.
Hadi Burak yapabilirsin.
Abi burada
Hadi hadi. <laughs> Hadi.
Hadi.
taktik var abi.
<laughs> Benim ekranda neler oluyor bir görsen.
Bu kim? Burası şerefsiz yeri.
Gülen kim?
Dur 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 dur.
Gülen kim? <laughs> Bu gülen kim?
Vurma arkamdan hıyar.
Dur, hayır, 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 hayır.
Daha fazla gelirse gidelim.
Lan dur.
Arkadaki Onur yapma Onur.
Cevher yürü.
Vur, vur.
Yürü Cevher.
Yürü yürü.
Selamünaleyküm.
Hadi hızlı, hızlı.
Duvar var. Herkes sakın.
Düşeceğim. Lan düşeceğim.
Lan dur.
Şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Allah kahretsin.
<laughs> Dur dur dur.
Lan git.
Allah.
Allah cezanızı vermesin siz.
Lan yürü. Ya.
Bir şey diyebilir miyim?
Tamam yol temizlendi devam.
Hepiniz çok yanlış yaptınız.
Tamam yavaş yapıştır.
Niye? Yes.
Bak neredeyim?
Bekle. Sinan.
Ha doğru lan, mantıklı.
Heh.
Sinan yapıştıracağım mı?
Ama oraya nasıl geçtin ki oğlum sen?
Abi F'e basılı tutun.
Abi.
Evet.
Hakikaten mi?
Aa.
Yani hayır hayır F'e basılı tut.
Cidden.
Bir yerde doğuyorsunuz ya.
Evet. Onun önünde araba var.
Oradan dümdüz kırmızı yere gelin.
Evet gördüm. <laughs> Ne
Dümdüz mü?
Dümdüz kırmızı yere mi?
oluyor lan? E, oraya nasıl geçeceğiz?
Oğlum nasıl geçtin oraya?
Dümdüzden kasıt nedir lan?
Hamza gel. Hamza atla aşağıya.
Aşağı mı atlayalım? Aşağı atla.
Ha.
Burada ya.
Ha.
Ya aşağı <laughs>
Aa.
Lan Burak, her türlü çakallık var sende ya.
Önümü niye kırıyorsun? Heh, tamam ben iyiyim.
Ha.
Çık hadi çık.
Lan.
Ya.
O pembe.
<laughs> Al, ya Onur.
Lan Allah.
Delik sapık.
Ya yanlışlıkla yaptım.
Ah be.
Araba kaydı.
Aa ileride de oy... Lan ne oluyor lan? Oyundaki checkpoint sistemi çok güzel.
Lan ne oluyor lan?
Sinan, Sinan, Sinan.
Geldim geldim.
Merhaba. Aa, merhaba abi.
Allah.
Lan oğlum Onur.
Ya hayır.
Durma
Ön tarafta bir
Ne geçer?
durma.
Ya
Ya senin.
kargaşa var gördüğüm kadarıyla.
dur, dur, dur.
Allah'ım ya Rabbim.
E geçemiyor burada.
Yavaş yavaş.
Duruyordum beni.
<laughs> Hadi oğlum
Sen kime vurmaya çalışıyorsun lan?
Eee Enes abi.
Semih yavaş yavaş dur.
Hayırdır? Sen kime vurmaya çalışıyorsun?
Ya sen kim köpek?
Heh.
Hamza.
Heh.
Heh, heh.
Eyvallah eyvallah.
Semih hadi Semih.
Cemal, Cemal,
Heh.
Enes abi dur.
Cemal, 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 Cemal.
Rica ederim.
Hayır.
Ağzına vururum ha.
Ulan Sinan.
Hadi hadi Semih.
Oğlum bir de sonradan etki ediyor bu. Çat diye bir anda hızlıca gidiyorum ileri.
<laughs> Wow wow wow.
Geri geri daha kolay. Geri geri daha kolay.
Oha bu ne Semih? He tamam ortadamış lan. Oğlum bu ne ya? Ama fake atmışlar burada.
<laughs>
Sinan.
Tamam. Bas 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 bas.
Oh be korktum lan bir an.
Onur.
Sinan burada olmaz.
Onur.
Sinan burada olmaz.
Onur.
Evet evet evet.
Lan dur dur dur.
Evet. Yalnız gençler şimdi bize yapabilir, kaçalım.
Allah cezanı vermesin. Nereye geliyorsunuz?
Hayır.
Nereye? Nereye geliyorsun Onur? Yürü git lan aşağıya.
Gençler aranızda checkpoint'i gören oldu mu?
Hayır.
<laughs> Yani onu ben de görmedim.
İleride, çok ileride.
Önde. Burada.
Geri mi döneceğiz?
Ben gördüm sol çaprazda aynen gördüm.
Bir checkpoint buradaydı.
Daha komple geri gidiyoruz.
Ya
Enes
Allah belasını vermesin
Sem abi en
abi geç.
böyle map'in ya.
baştan oldum Sem abi.
Enes abi geç.
Hadi kardeşiz.
Dur dur Cewohere, Cewohere dur Cewohere, oradaki checkpoint'i almadım. En baştan başlayacak.
Alma alma. Enes.
Kim attı? Semih attı, ben vurmadım bu arada.
Hamza gel.
<laughs>
Hamza yavaş gel.
Dur dur biz gidiyoruz, gel gel.
Ulan Enes ya ne güzel gittin öyle.
Oğlum almışım lan son anda.
Ne yaptın?
Vallahi sövüyordum az daha.
<laughs> Buranın aşağı. Ya beyinsiz salak!
Pardon çok hızlı geldim.
Ya Semih.
Dur.
He.
Yakalamayayım
Lan
Ya Enes
seni.
Burak.
abi. Abi yolun ortasında durmuşum ne yapayım?
Lan sola döneceğim.
Bırak bas, bırak bas. Geliyorlar bas.
Acaba abi.
Uçuyorum.
O şerefsiz Semih'in ölmesi lazım.
Boşuna yukarı çıkmayın. Hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Hayır hayır nine.
E bu böyle mi? Ben bunu yapıyorum ama böyle
Bana
Dur merak ettim ben
mi?
arkadan biri bir
de. <laughs> Benim de bir
Oha Onur.
destek verse.
gidesim geldi.
Bana bir arkadan bir destek versenize.
Abi.
Oğlum ben mantığı anlayamadım.
Düştüm.
Nereye gideceğiz?
Gördüm gördüm gördüm. Sinan'ın aşağı doğru gittiği yeri gördüm. De gördüm sadece yani başka bir şey olmadı.
Hayır hayır hayır.
Lan bura nere?
Aa Cewohere burada. Cewohere burada. Sinan nereye gidiyorsun lan? Yanlış gidiyorsun.
Boşuna mı?
Abi ben abi eh, heh.
Tamam.
Lan ileride finish var.
Cewohere nereye gidiyorsun lan?
Aa Allah Allah öyle mi?
<laughs>
Siz nereden gittiniz oğlum?
Vallahi çok değişik yerlerden gidiyoruz.
<laughs> O kaldı bir yere. Salak bu map.
Selamünaleyküm.
Lan!
Lan.
<laughs> Sinan düzel Sinan.
Hop eyvallah. Abi şuradan şuradan.
Aranızda yolu gören var mı?
Soldan soldan. Soldan ha oradan ha.
Hayır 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 hayır. <gasps> Lanet olsun ya.
Ha, yol orada da.
Hızlı mı yavaş mı?
Selamünaleyküm Burak. Burak.
Ulan bir de ta baştan başlatıyor.
Hızlı yavaş.
Evet. Dur geliyorum. Yavaş.
Hın.
Sakin.
Bututu.
Onur yardımcı olayım Onur.
Hın.
Bas Onur.
Oğlum çok güzel lan.
He eyvallah.
Heh.
Eyvallah.
Allah.
Ee, geliyorsunuz.
Yavaş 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 abi yavaş.
Hoş geldiniz.
Yo direkt öyle C T R ile kondurunca şey yapıyor.
Lan dur dur Hamza. <laughs> Hamza Allah
Hoş geldiniz.
Güzel yapıyor.
Hamza Allah cezanı vermesin Hamza. Burak nereye gidiyorsun Burak?
Bekliyorum ben burada. Yarış bitecek giderseniz.
Burak gitme. Burak gitme, ölürsün.
Giderseniz biter. Hoş geldin.
Abi abi dur. Abi dur checkpoint alayım abi.
Geç hadi geç. Geç geç, hiçbir şey yapmayacağım. Geç. Hadi dur, ben aşağı atlıyorum.
Sıra sıra.
Ben gidiyorum.
Sinan geçsene oğlum, adam geçti.
<laughs> Ya.
Sinan.
<laughs> Burak bitirme döverim ha. Merhaba. Merhaba, evet evet, güzel güzel güzel.
Hayır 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 hayır.
Hadi hadi.
Hadi lan.
<laughs>
Bekleme yapma hadi.
Abi ben kaldım.
Ne oluyor burada?
Hayır sağ ol.
Evet, burada birazcık hızlı geçmek gerekiyormuş galiba.
Ben gidiyorum.
Enes beni ge oğlum beni niye geçiriyorsun?
<laughs>
Yavaş. Dur. Dur.
Aa, aa biri gitti.
Hayır.
Cevahir dur dur, çekil önümden.
Birisi
Uy.
Yürü.
Cevahir arkadan vur bana. Cevahir biriniz vurun arkadan bana. Arkadan vurun çabuk hızlı.
Şu
<laughs>
Ulan bitti lan.
Lan oğlum niye ge zorla geçirdiler ya.
Güzeldi güzeldi. Ha, dur bakayım kim kaldı geride? Onur kalmış.
Onur sen nereye gidiyorsun?
Onur sen ne yapıyorsun lan?
Onur bu hayata karşı protestosu var.
Kalsın kalsın.
<laughs>
Onur kestirmeden gitmeye çalışıyor.
Lan ben buradaki checkpoint almamış mıyım?
Herkes öyle bir yarım saattir geri mi dönüyorsun sen?
Ya.
Evet. Şimdi yarım yüzyıl boyunca geriye doğru.
Ben ta o...
<laughs>
Yok yok, direkt üç, iki, bir havada D N F. Suda da olabilir. Havada oldu, evet.
Heh, güzel güzel.
Efendim güzeldi. Eşlik eden arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizler de beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Bay bay.
L.
Bay bay.
Bay bay.